Oyun bayağı iyiye benziyor ya. Demo yaz bir de. Baptiste demo.
Dad?
Tom, don't worry. It's just a little engine trouble.
Endişelenme Tom.
I'm gonna head to the gas station to call for a tow truck.
Sadece bir küçük bir motor problemi.
Wait for me here.
Kamyon çağıracakmış.
Don't get out of the car, okay?
Burada bekle. Arabadan çıkma, tamam mı?
Dad, if you're going to the gas station, can you bring me a...
Tom? You okay? Was that an attack?
<sighs> It's, it's nothing, Mom.
İyi misin Tom? Yeni atak mı geldi?
Just another nightmare.
Şey yok. Sadece bir kabus.
Calm down.
Rahatla, nefes al.
Breathe.
Hadi içeri girelim.
Let's go inside. I'll get your medication.
Senin ilaçlarını alacağım.
Is this the house?
Ev bu mu?
It looks like it's falling apart.
Sanki terk edilmiş bir bina gibi.
Well, your father didn't have life insurance. It's a miracle we found such a big house for so little money.
Babanın hayat sigortası yoktu.
And in such a quiet place.
Böyle bir evi bu kadar paraya
I know,
Here we can...
sattığımız için mucize.
I know. Start over. Yeah, that sounds good. Let's check out the house.
Hadi evi kontrol edelim.
Well, in theory, our things should already be inside. The movers came this morning.
Babasından kalmış bu ev.
Only your box is left in the trunk. Grab it and let's go in, okay?
Sadece senin kutun kaldı kamyonette. Onu al ve gel, tamam mı?
Okay.
Tamam. Tamam anne. Bok gibi bir hayat. Babamı gözlerimin önünde. Araba anne araba. Ya burada benzin ucuz değil mi? Allahümme salli ala.
Who...
Sen kimsin?
Who are you? Mom!
Euzubillahimineşşeytanirracim. Anne!
Mom? Where'd she go?
Nereye gitti la bu? Oğlum Halil Süleyman mı görüyorum? Gerçek miydi o teyze? Ceset gibi kokuyordu. Ekşimtırak ekşimtırak. Anne!
Seriously?
Cidden mi?
Hey, let me in!
Komik değil bu. Aç şu kapıyı anne.
This isn't funny! Mom, open the door!
Kapıyı aç.
<sighs> She must have left a spare key around here somewhere.
Anahtarı burada bir yere bırakmış olmalı. Bunu elimden bıraksam keşke. sıfır F P F'ye basınca F P S ölçer çıkıyor.
Here's the key.
Nasıl buldum ama anahtarı? Nasılım? Tekimsi attım ya. Anne kafayı mı yedin ya? Beni ruhla cinle muhatap ediyorsun ya. Bir nereye bırakayım? Anne benim odam nere?
Mom? Mom?
Anne!
What do you think of the house?
Ne düşünüyorsun Çok eski.
Pretty old. Supposedly a family completely renovated it in the eighties.
I think I could use another renovation.
seksenlerden kalma.
Where are you? Why'd you lock me out?
Neredesin? Beni niye kilitledin?
I'm gonna see if I can make us something to eat. Your room is upstairs. Why don't you leave your things there and come down?
Yeah, okay. Whatever.
İşte size bahsettiğim bu. Bakın bu ev de hazır eser. Birçok oyunda oynadığımız bir ev. Evi hatırlıyorsunuz yani. Ghost Watchers'ta bilmem ne de. Kullanılan evin aynısı. Aynı fotoğraflar. Fakat oyun nasıl? Hazır bir şey kullanıp da oyun yapacaksanız da böyle yapın amına. Müzikler, seslendirmeler. Lütfen özellikle Türk oyun yapımcıları arkadaşlara sesleniyorum. Eşyalarını yukarı bırakıp yanıma gel dedi. Annem. Odamız yukarıdaymış. Yo, birebir aynısı var koyuncu. Bu da var. Böyle olanı da var merdivenleri. Benim odam hangisi acaba?
The door latch is completely rusted. I'll need some anti-rust spray to open this.
Ya aç orayı gir. Bu ne lan? O neydi oğlum?
This doll is really creepy.
Buram lan benim odam. Yok, bura banyoymuş. Bu da kilitli. Ben bunu atarım çöpe ya. Bu neymiş amına? Evde böyle bir şeyle yaşamak istemiyorum. Aa, tavan arası. Benim oda hangisi ya?
R. Tom. Annem buraya benim için seçmiş koymuş da. Seçme hakkım bile yok. Sikik dünyada. Odamı bari ben seçeydim. Nereye bırakacağım bunu?
Boxes everywhere.
Her yer kutu amına. Heh.
I guess this is my room. My place to start over.
Sanırım burası benim odam. Her şeye baştan başlayacağım.
After Dad's death, I didn't think it would be possible.
Babam öldükten sonra
Trying to forget.
bunun olabileceğini düşünmemiştim.
Start fresh.
Unutmaya çalışıyorum.
Well, I guess the house isn't that bad.
Taze bir başlangıç. Neyse, ev o kadar da kötü değil aslında.
My basketball. I'm gonna miss my friends.
Basket topum, arkadaşlarımı çok özledim.
My phone.
Aa, telefonu.
Crap, is it broken? I knew it was a bad idea to put it in a box.
Kırıldı mı bu? Bunu kutuya koymanın kötü bir fikir olduğunu biliyorum. Cep telefonu kutuya mı koyduk? Asalak herif. Mal. Mal değneği. Annem de arabayı bıraktı. Çalışır vaziyette. Anne!
Something is pressing on the trapdoor from above. I'm not gonna be able to open it by force.
Bir sıkıştırmış. Oğlum bu hareket mi ediyor lan? Etmiyorsun değil mi dayı? Bura banyo.
The sink's clogged. There's something shiny, but I can't get it out.
İçinde bir şey var diyor lan. Aa dur. O lavaboyu açmam lazım benim bir şekilde. Yağ bulmam lazım kapıyı açmak için. Burada kaset vardı. Ne diyor lan bu?
Hi, I'm Rebecca, and I'm eight years old.
Merhaba, ben Rebecca. sekiz yaşındayım.
Yesterday, we moved into a new house.
Dün buraya yeni taşındık.
My dad, my mom, <laughs> and my silly little brother Elroy came with me.
Annem, babam ve benim salak kardeşim Elroy benimle geldi.
Dad is always fixing things <laughs> and telling silly jokes.
Babam hep bir şeyleri tamir ediyor ve garip şakalar yapıyor.
Mom makes the best cookies ever.
Annem en güzel kurabiyeleri yapar.
And Elroy, well, he is little, but always getting into trouble.
Elroy ise hep başımızı belaya sokacak yaramazlıklar yapıyor.
At school, they told us we have to keep a journal during vacation.
Okulda bize
How boring. But I had a clever idea.
Çok sıkıcı bir şeyler demişler.
I took Dad's recorder, so I don't have to write anything.
Benim daha iyi bir farkım var. Babamın kayıt cihazını aldım ve her şeyi oraya kaydediyorum.
I'm so smart. They're calling me for dinner. I'm running.
Beni yemeğe çağırıyorlar.
Bye.
Koşmam lazım. Görüşürüz. Anne yemek hazır mı? Anne.
Ah, Tom, sit down. I've made something to eat.
Ne hazır? Oo, Allah anne biliyorum yapıyorum bu sporu böyle annem sonunda.
Mom, this house is really weird. Some of the doors are locked or bolted, and there's this creepy doll on the stairs.
Bu ev gerçekten çok garip. Bazı kapılar kilitli.
Oh, so it's there?
Garip garip şeyler var etrafta. Oyuncaklar.
The doll was mentioned in a clause in the rental contract.
Hala orada mı diyor. Kontratta o da var.
Apparently it belonged to the original owner of the house. It seems we can't take it out of the display case.
Onu buradan atamayız.
Seriously? That's eerie.
Kontratta o da var diyor.
You can get rid of it if you want. No one has to know.
But it was here before us, right?
It's just a doll, Tom.
Sadece bir oyuncak tam.
If you don't like it, put it in the closet or somewhere it won't get broken.
Eğer hoşlanmadıysan bir dolaba koy, kırma, bir kenara koy, kimse görmesin diyor.
When we eventually leave the house, we can put it back in its place. The most important thing is that we feel comfortable here.
Bizim burada rahat hissetmemiz önemli olan.
I'm going to my room.
I left your medication in the upstairs bathroom if you need it.
Okay.
Bu banyoya mı bırakmış? Tam bir ergenim ya. Ayakta ne güzel gömdüm. Anne şu dolabı da bir temizle amına koyayım ya. Leş gibi kokuyor her yer. Balta kimin lan?
It's locked. Looks like it has three metal bolts.
Odama çıkayım da ne olacaksa olsun. Telefonum da kırılmış zaten. O neydi lan? Araba da hala çalışır durumda.
I should probably put this doll somewhere less visible.
Bence bu oyuncağı daha görünmez bir yere koymam gerekiyor. Merhaba manyak çocuk. Ne yapıyorsun? Seni pek görmek istemediğim bir yere bırakacağım. Buraya köşeye bir yere bıraksam olmaz. Odama bırakayım mı lan? Tam böyle yat başucuma bırakayım mı seni? Ha pislik.
Nereye bırakabilirim lan bunu? Çöpe atsam. Jete bindirsem. Buraya soksam. Olmuyor. Oğlum bunu nereye koyacağız? Aa, şuna soksam. Burada olmuyor. Anne bunu nereye koyayım? Anne. Bunu nereye sokayım? He? Cevap da vermiyor ya. Yakayım onu. Burada niye duvar var lan?
This door's bricked up. It's really cold and damp here. What's behind it?
Bunun arkasında ne var acaba? Niye böyle yapmış? Aha.
This looks like an office, but it's locked.
Burayı kilitlemiş biri. Ne garip bir yer lan. Nereye koyacağım bu oyuncağı? Dışarıya mı? Dışarıya koyulur mu lan? Bu ne oğlum? Bulmaca falan var. Dışarıya çıkmayı denemedim. Gitmeden bir deneyeyim. Bence dışarıya koydurtmaz ya. Koydurtacak mı lan Chucky gibi? Bak çıkmıyor, açmıyor kapıyı. Bence önce buraları açabilecek bir şey bulmamız gerekiyordu. Biz bunu acele mi ettik almak için? Yerine geri koyabiliyor muyum? Yok, yapıştı elime amına kodum şeyi ya. Ürkütücü olmaya başladı bu. Ben bunu istemiyorum artık elimde. Canlını verecek gibi ya. Ya buraya koy işte. Buraya oturur mu lan bu? Buraya da olmuyor. Buraya hiç olmuyor. Alta olmuyor. Buraları da denedik, olmamıştı. Elden at.
Elime yapıştı gönler. Bence oyun bug'a girdi. Bence henüz girmedi. O ses ne? Annem hala bulaşık yıkıyor. Bunu kapatmam mı gerekiyordu acaba böyle? Göremediğim bir şey var bence. Oğlum buradan tren miren mi geçiyor ya? Bu sandık ne oldu da açıldı şimdi?
I'm so tired. I should probably lie down. It's getting pretty late.
Denedim ben onu, açılmamıştı. Çok geç olmaya başladı. Çok yoruldum. Gideyim yatayım. Biraz uyuyayım ya. Karnımı da doyurdum. Keşke bilgisayarımı buraya getirseydik. Belki dolabı kapattığım için oldu.
Dad?
Ya da hitbox'la alakalı.
Tom, don't worry.
Hı.
It's just a little engine trouble. I'm gonna head to the gas station to call for a tow truck.
Yine aynısını görüyorum.
Dad, get back in the car. It's dangerous.
Don't get out of the car, okay?
Dad, listen to me. Dad, don't go anywhere. Get back in the car. No, no, come back.
Bu hala babasının travmasını atlatamamış. Bu seviye hoş geldin.
Dad? Dad, where are you?
Baba. Baba neredesin? Dum. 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 Oyun güzel. Demo dediğim böyle olur. Hani korkmazdın. Korkmadım ki, hiç korktuğum gördünüz mü? Gram korkmadım canlar. Yalancılığın lüzumu yok. Oyun iyi. Wishlist'imi almışım. Demosunu oynadık, sildik. Kafa karıştırmasın. Evet.